Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la birlikte babaannelerimizi arayacağız.
<laughs>
Ve onlara Ceza'nın şarkı sözleriyle konuşacağız.
Evet.
Bildiğimiz rapçi Ceza.
Ceza'nın aynen öyle, selamlar olsun kendisine de.
Çok severiz zaten Ceza'yı biz. Aynen. Enteresan olacak.
<laughs> Ya şöyle değişik.
Yani ben hatta... Buyur buyur lütfen.
Çok özür dilerim. Benim babaannemin duymayla ilgili problemi var yani hani ondan sonra.
Hı.
Normalde de anlaşırken aslında sıkıntılar yaşıyoruz bazen.
Bakalım neler yaşayacaksın.
Bakalım şimdi neler olacak.
Yani ben birkaç tane okumak istiyorum. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Elinize geçti mi?
Yani babaannem şunu şöyle algılayabilir. Canım börek mi istedi oğlum diyebilir buna.
Bakalım o zaman nasıl algılayacak? Başlayalım mı? Önce sen arayacaksın.
Evet. İlk Asiye arıyoruz.
İsim neydi bu arada? Asiye teyze mi diyeyim ben? Ne diyeyim?
Babaanne, senin de babaanne.
Babaanne, babaanne tamam.
Alo.
Alo babaanneciğim, nasılsın? Alo.
Fırat.
Heh, babaanne nasılsın?
İyiyim canım. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? Neredesin?
Yer altından çıktım ben çoktan. Faredeyim, çok yol aldım.
Nereden çıktın?
Ya dikkatli izlersen babaanne anlarsın. Haklı Megatron. Megatron babaanne.
Şimdi anlamadım iyicene. Azıcık hızlı söyle bakayım.
Elinize geçti, neredesin ha Popstar? Şimdi
He.
elinize geçti, neredesin a Popstar?
Ben şimdi evdeyim. Sen neredesin?
Ya yer altından çıktım ben işte. Çoktan faredeyim, çok yol aldım babaanne. Bana geri dönebilir ama gidemezsin yani sen. Babaanne bensiz.
Nereye gidemem ben sensiz?
Ya kaç tane rhyme var sence? Kaç rhyme var? Bende karnı doymaz aç rhyme'lar babaanne.
Ya bir şey anlamıyorum ben Fırat.
Ya yer altından çıktım ben diyorum babaanne çoktan. Faredeyim, çok yol aldım. Alo?
Allah. Ha, dinliyorum. Yer altından mı çıktın?
Evet, çoktan. Çoktan çıktım. Fareyim diyorum. Çok yol aldım diyorum.
Allah Allah.
Ya babaanne. Alo babaanne.
Buyur canım, anlayamıyorum ben bir şey ya.
Ya babaanne biz bir telefon şakası yaptık. Çok teşekkür ediyorum sana. Öpüyorum senin ellerinden.
<laughs> Ya toprağın altından, yerin altından nasıl çıkacaksın oğlum? Bir şey anlayamıyorum seni.
<laughs> Şaka yaptık işte, şaka yaptık. Teşekkür ediyoruz, öpüyoruz ellerinden. İyi bak kendine.
Ben de seni öptüm. Çocuk ne Nasıl şey, hanım nasıl?
İyiler babaanne, iyiler. Ararım ben seni yine, tamam.
Neredesiniz? Nerede? İstanbul'da mı? Ankara'da mı?
<laughs> Ya yer altından çıktı.
Neredesin?
<laughs> Baban
Vay oğlum, yerin altından nereden çıkıyor? Yerin altından çıkılır mı?
İşteyim babaanne. İşteyim şu an, öpüyorum.
Şeyden, <laughs> yeraltı treninden mi çıktı?
<laughs> Hadi öpüyorum ellerinden.
<laughs> Yerin altından.
İyi bak kendine. Ararım.
Hadi öptüm ben de, selam söyle.
Aleykümselam.
Bu arada ellerinden öperiz. İnanılmaz tatlı, inanılmaz şeker.
Yani abi böyle bir şey olamaz ya.
Senin zaten aile genleri belli yani.
Evet.
Çok tatlılık ama mükemmel tatlı.
<laughs> Çok iyi ya. Çok iyiydi ya.
Ellerinden öpersin Fırat'cığım tekrar.
Yerin altından nasıl çık anlamıyorum diyor. Adana şivesi de geliyor. Anlamıyorum diyor. <laughs> Çok iyiydi. Evet, güldük eğlendik Meli.
Ay, ay.
Sevgili babaannen ne yapacak?
<laughs> Hadi bakalım. Arıyorum.
Ara bakalım.
Dur. Babaanne.
Efendim?
Babaanneciğim nasılsınız?
Aa, iyiyim çocuğum, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey iyi mi?
İyi, iyi çok şükür, iyi.
Penaltıdan gol attığımda tabelaya bile koymuyorum babaanne, biliyor musunuz ya? Öyle futbol maçı falan ara sıra yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet.
Koymuyorum ya. Hatırlar mısınız?
Evet. Evet.
Kanadımı kırdılar, uçamadım. Babaanne, anne.
Sen ne diyorsun çocuğum? Ne demek istiyorsun?
Ben ağlamazken açıldı perde, düştü maskem babaanne. Bu son zamanlarda çok şey oldum biraz. Düştüm, çok şey oldum. Çok çalışmak.
Aa, geçmiş olsun. Nereden düştün çocuğum?
Yer altından çıktım ben, çoktan fareydim, çok yol aldım babaanne.
Allah Allah, neler saçmalıyorsun çocuğum sen. Tüh tüh tüh. Düşünce fena olmuşsun demek ki yavrum sen ya.
Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok.
Vah. Vah canım yavrum, vah vah çocuğum. Üzüldüm şimdi. Gel akşam sana bir çorba yapayım ben.
Evet. İyi olur babaanne. Hiç yalan der misin ya? Pek dert dinler misin? Ah, ya bayat yer misin? Babaanne.
Ah çocuğum çocuğum, gel sen gel, ben dinlerim, her şeyi dinlerim, gel.
Babaanneciğim biz size bir şaka yaptık.
Yazık.
Çok teşekkür ederiz. Akşam yine bir çorbaya gelirim ben size yine de.
Tamam <laughs> gel beklerim o zaman.
Tamam, tamam, tamam.
Tüh tüh tüh.
Akşam görüşmek üzere.
Hadi hoşça kal.
Görüşmek üzere. Anladı şaka olduğunu. Bir şey olduğunu anladı da.
Ama şey yani, gel ya çorba yapayım bir de artık ya.
Ya bir de sana söyleyeyim, bana çok alışık. Yani böyle şeylere de çok evet alışık böyle.
Deliliğe alışık.
Yani hiç daha önce bunu yapmamıştım ama bu tarz şeylere alışık. O yüzden.
Öf, ama yani o bir üzüldü acıdı.
Evet o ne oldu acaba?
Üzüldü acıdı, git bir elini öp, çorbasını ölç.
Ne oldu acaba falan dedi. Evet gerçekten üzüldü.
Çorbasını ölç dedim yalnız, iç.
<laughs> Ölçeceğim. Evet arkadaşlar, bir telefon kapışmamızın daha sonuna geldik.
Çok çok ellerinden öpüyoruz.
Babaannelerimizin ellerini öpüyoruz.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Yer altından çıktım ben.
<laughs> Ya bombaydı ya. Canlarını yerim.
Arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz zaten Fırat ve Serdar bir topu kızdırdılar. Daha sonra A4 kağıtların üzerine koydular. Bakın bakalım bir kızgın top kaç tane A4 kağıt yakabiliyor, yakabiliyor mu? Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.